Recep Bey. Recep Bey. Recep Bey. Cesedi yanında bulduk.
İstemiyorum bak, ben bunu istemiyorum, tamam mı? Hayallerim var benim, anlasana, hayallerim var.
Senin hayallerin bundan sonra tıkanmış borular, kırılmış fayanslar. Boru tamir etmek istemiyorum.
Tavandan kafamıza şıp şıp sular geliyor.
Ya bir ay kalmıştı benim emekliliğime Ender ya.
Biliyorum abi.
Dulum ben yenge deme.
Dul! Boru patladı. Bu şekilde oluyor mu? Ayıp.
Recep Usta, adamı neden öldürdün? Hayatımda böyle saçma sapan bir cinayet görmedim.
Recep Usta. Recep Usta.
Recep Usta.
Recep Usta tako boruyor.
Yeter! Bu iş böyle yapılır. Sürekli oradan bir şey buradan bir şey geliyor. Bir durun. İki pompa yapar açılacak belki ya.
Pompa mı yapayım?
Ha bir ona takılın değil mi?
Yani.
Mustafa ne? Duşakabin bu.
Kemal ve Meral de mi işin içinde?
Hepsi işin içinde komiserim. Organize bir durum var.
Bak şimdi, işte bunlar, işte bunlar. Hepsi.
Ya daha ne kadar babanın evinde yaşayacağız? Ters ters bakıyor, çıkın gidin der gibi.
Tavuk gibi mi?
Çıkın diyor adama.
Ya Ejder Ateş'i sen nasıl öldürdün?
Ben öldürmedim.
Temizlikçi Şükriye.
Komiserim.
Ve Gizem.
Gizem efendim.
Kemal, hepsi hep bir ağızdan senin adını veriyor.
Onlar zaten her şey benim adımı versinler.
Ya sen ne anlatıyorsun ya? Recep Usta!
Komiserim en iyisi bir ara mı versek?
Ender.
Evet, bravo Ender. Bir keselim kaydı. Kestim. Bir nefes alalım ya, bir çıkalım.
Ender.
Komiserim.
Kayda gir.
Girdim komiserim.
Siktir git lan.